Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak Sosyal Hizmetler Daire'ye bağlı emekli evlerinde bir eğitim programı başlattık. Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı ne gibi hizmetler sağlıyor sizler için? Öncelikle size bunları tanıtmak istiyorum, bunları anlatmak istiyorum. Bunlar için size bahsedeceğim tüm hizmetlerimiz için Alo yüz seksen beş Teksin Mersin hattından başvuru yapabiliyorsunuz. Bizim yaşlı bakım teknikeri arkadaşlarımız gelip vatandaşın on beş günde bir saç kesimi, tırnak kesimi, banyosu ve perine bakımını yapıyorlar. Yaşlı destek biriminde günlük arama yapan personellerimiz var. Bu bakım onarım tadilat ekibi ne gibi hizmetler veriyor? Çok büyük çapta inşaat işleri olmaksızın musluk değişimi, ampul değişimi, işte klozette herhangi bir hata vardır, kapı kulpu, pencere kulpunda bir sorun vardır. Özel günlerde etkinlikler düzenliyoruz. Sizi bir hafta önceden arayıp diyorlar ki bizim önümüzdeki hafta, örnek veriyorum, Silifke Gazi Çiftliği'ne düzenleyecek olduğumuz bir gezimiz var. Kadın Sağlığı Merkezimiz. Kadın Sağlığı Merkezimiz Mezitli ilçemizde bulunuyor. Mezitli ilçesinde bulunması Toroslar'daki vatandaşın oradan faydalanamayacağı anlamına gelmiyor. Biz vatandaşı engelli transfer araçlarımızla hastaneden eve, evden hastaneye transferini sağlayabiliyoruz. Uzman hekimden, nörologdan. Birinci hekim Alzheimer hastası olacak. Herhangi bir bulaşıcı hastalığı olmayacak. Kimlik fotokopisi ve üç tane vesikalık fotoğrafla geldiğinizde buradaki hizmetlerden de faydalanabiliyorsunuz.
Emekli evleri olarak üyelerimize ihtiyaç duyulan eğitimlere devam ediyoruz. Bugün hedef kitlemize yaşlılık ve yaşlanma sürecine ilişkin gerontolog Cihan Bey tarafından önemli bilgiler verildi. Belediyemizin evde sağlık ve evde bakım hizmetleriyle ilgili bilgiler de verildi.
Bugün Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımıza bağlı Toroslar Emekli Evi'nde sağlık, hastalık, yaşlılık kavramları, artan yaşla birlikte meydana gelen fiziksel ve mental gerilemeler hakkında bir seminer düzenledik. Vatandaşların katılımıyla, sorularıyla seminerimiz daha renkli hale geldi. İki aylık bir periyotta tüm emekli evlerimizde bu eğitimi sürdürmeyi planlıyoruz.
Burayı çok çok seviyorum. Ben burada hayat gördüm. Ama buraya gelince benim için ikinci adresim oldu. Ev de burada yakın. Her zaman gelip gidiyorum. Belediye başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi yap- ediyoruz. Başkanımızın birçok faydalarını gördük. Evime kadar yemeğim geliyor. Hanıma gelip temizlik yardımcısı şey, hem sağlık hem temizlik şeyleri, banyo manyosunu bile yaptırıyorlar. Yani hanım biraz bacaklarından, ondan belinden falan rahatsız. Yani ben yetmiş sekiz yaşındayım. Bugüne kadar böyle bir belediye başkanına rastlamadım. Bu başkanın yaptığını yani inkar edemeyiz.
Allah her zaman için yardımcısı olsun tüm ekibiyle beraber. Vallahi yaşlılara ikinci baharı yaşatıyor belediye başkanımız. Bura kuruldu kurulalı çok güzel bir hayat yaşıyoruz. Tanımadığımız komşularımızı tanıdık. Gelip gidiyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, çevremizi genişletiyoruz, kitabımızı okuyoruz, gazetemizi okuyoruz, çayımızı içiyoruz. Daha ne yapalım? Babamız bile bile yapmamış.
Çok başarılı buluyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz başkanımıza da. Biz bu zamana kadar böyle bir şey görmediğimiz için her şeye katılıyorum ben. Buraya da günlük gelirim. Evde televizyon izlemekten bıktık. Sabah on on bir gibi geliyorum burada işte arkadaşlarla sohbet. Yani kimin ne olduğuna bakmaksızın her türlü konuda sohbet edebiliyoruz. Her sosyal gruptan arkadaşlarımız var. Bunlar da kesinlikle aramızda hiçbir ayrımcılık şu bu yok. Hepimiz sanki bir şey gibi, tek yumruk gibi sohbet ediyoruz. Neşeli bir şekilde de evimize gidiyoruz. Onun için de başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok çok güzel aslında. Bazı mesela sağlık birimlerinin hangi doktorda hangi doktora gideceğini bile bilm hasta hangi hastalıktan hangi doktora gideceğimizi bilmiyoruz bile. Bunun önerisini verdikleri için bu da güzel bir şeydir. Yardım, bu tür şeylerden yardım vermeleri olanaklı, daha güzel olur. Burada arkadaşlık ediyoruz, sosyal faaliyetler bulunuyoruz. Burada her gibi şeyimiz olsa, sorunumuz olsa birbirimize anlatıyoruz. Burada paylaşım için en güzel olanaktır. Bir araya getirmek bu insanları güzel bir şeydir yani.